Baysaş İnşaat tarafından kentsel dönüşüm çerçevesinde Fikirtepe'de hayata geçirilen İstanbul 216 projesi satışa çıktı. Zemin artı 24 katlı 3 bloktan oluşan projede 541 adet konut bulunuyor. Eylül 2014 tarihinde başlanan projenin yaklaşık 30 ay sonra teslim edilmesi hedefleniyor. Arazinin çok eğimli olmasının bu tür yüksek binalar için bir dezavantaj olduğunu ancak bunu avantaja çevirdiklerini ifade eden Mimar Deniz Çağlar Duman, minimum alanda maksimum kullanımın ana hedefleri olduğunu vurguladı.
Fikirtepe aslında Kadıköy için çok önemli bir merkez olmaya aday bir yerde. Bu yüzden bu proje bizim çalışmamız için de önemli bir atak noktası oluşturan bir yerdi. Projemizin tamamı aslında 543 daireden oluşmakta. Bunların tamamı %30'u 1+1, %65'i 2+1, %12'si 4, 3+1'lerden oluşmaktadır. Arazinin çok eğimli olması bir dezavantaj bu tür yüksek binalar için. Fakat biz bunu negatiften pozitife çevirerek olabildiğince tüm sosyal donatı alanların, kapalı otoparkların gün ışığından ve doğal havalandırmadan yararlanması sağlanmıştır. Bina yükseklikleri zemin artı 24 kat olarak düşünülmüş. Fakat E5'ten baktığınızda sol tarafınızda konut bloğu yığınları olmaması için biz bunları olabildiğince dinamik bir cephe anlayışıyla olabildiğince yatay ögelerin çok olduğu bir projeye dönüştürmeye çalıştık. Açıkçası minimum alanda maksimum kullanım ana hedef. Metrekare birim fiyatlarının ciddi değerler olduğu bu tür yerlerde minimum alan kayıplarıyla kullanıcının olabildiğince maksimumda alan kullandığı ve memnun olduğu değerler yaratmaya çalıştık. Net ve güzel mekanlar yaratmaya çalıştık. Umarım herkes için iyi olur.